Herkese merhaba arkadaşlar.
Onu yapacağım.
Ben Emir. Bugün yanımda Baran var.
O Emir.
Aynen, ben Emir. Bugün sizinle mod tanıtımlarının 5.
Ben Baran.
bölümü olacak. Aynen, 5. bölümüyle karşınızdayız. Mod tanıtımlarından normalde 4 tane ben çektim. Bir tane de Baran çekti. Bu modun adı Telepad. Oyuna 2 tane item ekliyor. Bunların yapılışı sırayla şu şekilde. Evet, telepad yapımı 3 cam, bir demir bloğu, bir ender incisi ve 4 kızıl taşla 2 telepad veriyor size. Bunun yapımı ise V'ye basalım. Bu yapılmıyor. Bu zaten başlangıçta veriliyor diye biliyorum ben. Hem işsiz bir şey zaten. Nasıl kullanıldığını yapılıyor yani. Ben size anlatacağım beyler, sorun yok. Şimdi telepadımızı aldık. Buraya koyuyoruz. Bizden bir isim girmemizi istiyor. İstediğiniz bir ismi girebilirsiniz. Ben buraya mod tanıtımını girdim mesela. Beyler normalde bildiğiniz gibi benim creeper patlamıştı. Beyler bu bizim Emir. Benim save bozuldu. O yüzden yeni yedek save'imi de kurtardım. O yüzden bazı şeyler bakın bunlar yoktu. Ya, ben yazdım. Mesela
Oha. Emir. Emir, ekran paylaşımına bak.
bir dakika. Hayır.
Lütfen bak. Bunu görmezsen olmaz. Creeper'a bak.
Ama Creeper'la ilgili bir şeyse bakayım. Aa, çok tatlı. Oo, patlıyor mu lan, bir baksana.
Ne lan?
Patlıyor mu, bir denesene.
Bir dakika.
Game mode'dan çık bir.
Hemen deneyeyim.
Ama hadi videodayım lan. Bok oluyor video şu an.
Dur. Bir dakika. Vurayım bakayım. Oha oha oha.
Creeper'dan dayak yiyen genç.
Onu öldürsem küçük.
Tamam kanka, devam ediyorum.
<laughs>
Evet beyler, buraya da bir mod odası diye telepadı koyduk. Üstüne geliyoruz, biraz bekliyoruz. Böyle ışınlanma efekti geliyor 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 geliyor. Evet, böyle bir yer geliyor. Burada koyduğumuz iki tane telepad vardı. Mod tanıtımı tıklıyoruz ve oha, biraz biraz köşeye koyduğum için burada o bok gibi dolmuş olabiliriz ama Game mode 1'e hemen girelim. Evet. İşte telepad burada olmasa tam buraya ışınlanacaktım. Game mode 0.
Ben Creeper oldum.
Mesela buraya da pof diye bir şey koyalım.
<laughs>
Po, po, po. Evet. Telepadımız hazır. Şimdi
Kanka, ekran paylaşımını aç.
oğlum, videomu fail etme.
Ben de izleyeceğim.
Burada yapıyoruz.
Ben de izleyeceğim.
Ve yine uzay ekranı geliyor. Poh, gördüğünüz gibi tıklıyoruz ve telepadı koyduğumuz yere ışınlandık beyler. Bunu ne amaçlı olabilir? Mesela arkadaşınızla kale savaşı tarzı bir şey oynuyorsunuzdur. Gizlice arkadaşınızın kalesine sızarsınız. Koyarsınız bunu. İstediğiniz kadar ışınlanır, malzemeyi çalar gidersiniz. Ya da diyelim ki her şey Nether'a koyabilirsiniz bu telepatları. Ama End'e koyamazsınız. End'e koyarsanız patlar ve ölürsünüz. Ya ben denedim. Ölmedim ama ya çünkü game moddaydım. Ama ölürsünüz siz. Game Mode 0'da oynayacaksınız. Cehenneme rahatça koyabilirsiniz.
Nokta çıkabilir.
Su altına tarzı. Mesela maden dolu bir mağara buldunuz. Oraya direkt koyabilirsiniz bunu. Bu bölümlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.